Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Google uygulamaları nasıl kullanılır, bugün bunları göstereceğim. Google uygulamaları kullanmanın birden fazla yöntemi var. Bir, APK olarak yükleyebiliyorsunuz bazı uygulamaları. Bunlar Google Haritalar, Google Chrome, Google Fotoğraflar, Gboard, Google Earth ve Google Translate'i sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Google Fotoğraflarda yedekleme yapılmıyor ama APK olarak indirirseniz. Onun dışında hepsi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Gelelim kalan uygulamaları nasıl kullanacağınıza. Gmail uygulamasını Gspace üzerinden gene sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Fotoğraf uygulamasının yedeklemesini dahil yapabiliyorsunuz. Google Drive'da yedekleme yapabiliyorsunuz. Meeting uygulamasında görüntülü sohbet yapabiliyorsunuz. Şöyle haritalardan başlayalım. Atla dedim. Başla dedim. Şöyle konumum. Buraya da harita üzerinden bir yer seç. Tamam. Konumum. Şöyle ters bir konum oldu. Evet. Gördüğünüz gibi yapıyor. <clears throat> Google Chrome'a geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi Google Chrome'da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Google Fotoğraflar çalışıyor. Gboard bu da çalışıyor. Şöyle. Hemen göstereyim. Yani sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet, sonrakine geçelim. Google Earth. Şuraya gidelim mesela. Durango. Şöyle kullanılıyor. Konumu işaretli olan mağazalar. Şöyle gördüğünüz gibi bakabiliyoruz da numarasına falan. Evet. Google çeviri. Şöyle gördüğünüz gibi bu da çalışıyor. Türkçe dil desteğini indiriyor. Geçelim. Gmail. <clears throat> Şöyle postalar. Gördüğünüz gibi hepsi geliyor. Google fotoğraflarının yedeklemesini bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Gene bir sorun çıkmıyor. Google Drive uygulama yedekleyebiliyorsunuz. Dosya yedekleyebiliyorsunuz. Giriş yapmamızı istiyor. Şöyle yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi buradan giriş yapabiliyoruz. Mi Time uygulamasında, Mi Time demişim, Google Me. Google Meet. Mi Time Huawei'nin kendi geliştirdiğiydi. Pardon. Şöyle yeni bir toplantı yapabiliyoruz. Bütün Google uygulamaları sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Google uygulamalarının kalanında istediğiniz bir şey varsa indirebiliyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.